Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yeni gelen güncellemenin detaylarını bilmeyenler için yine, e, göstereceğiz ve N T T'ye buradan teşekkür ediyorum. Ben kolay kolay, e, teşekkür videosu hiç atmadım bugüne kadar ama sırf bu deva güncellemesi ve kaos etkinliği özellikle bu konular üzerinde çokça, e, yayınlarda, canlı yayınlarda durmuştuk, anket açmıştım. Belki bizden, e, e, herhangi bir öneri alınmıştır. Belki başka isteyen oyuncular da, çünkü çok şikayet eden vardı forumda, dikkate alınmıştır. Ama ne olursa olsun en azından oyuncuyu bu konuda dinlediği için N T T'ye teşekkür ediyorum. Gerçekten, e, Deva'nın tekrar eski haline gelmesi ben gibi birçok oyuncuyu haddinden fazla sevindirmiştir. Çünkü Deva'da artık insanlar çileden çıkmıştı. on gündür, on iki gündür. E, Deva eski cana, e, gelmese bile, hani onu şu an tam bilmiyorum arkadaşlar ama can değeri azaltıldı denmiş. Deva'nın can yenileme hızı azaltıldı denmiş. Zaten bu ikisi olduktan sonra Deva bir şekilde kesilir. Bunun yanı sıra her iki ırk için J R'de etkinliğe monument eklenmiş arkadaşlar. Monument geride olan ekip tarafından yok edildiği zaman bir puan kazanacaktır diyor geride olan ekip. Beraberlik durumunda monumentu, e, yok eden ekip puan alacak diyor. Ama önde olan, yani zaten avantajlı olan ekip kestiği zaman herhangi bir puan alamayacak diyor. Ve monument yenilenecek diyor. Tekrardan çıkacak diyor. Yani geride olan ekip gelip Monu'yu kesti. bir bir yaptı. bir sıfır yıkılıyor söz gelimi. E, kille herhalde artık o ki yenilme durumu ki eski usul. E sonra bir daha kestiğinde iki bir alma durumu olabilecek anladığım kadarıyla. Yani bu güzel olmuş. Kısaca olması gereken olmuş arkadaşlar. Deva'yı yükseltmek bir denemeydi belki ama çok yanlış bir denemeydi ve gerçekten yanlıştan dönüldüğü için güzel oldu. E yine J R etkinliği süresi en büyük isyan ettiğimiz konulardan biriydi. elli dakikadan otuz beş dakikaya düşürülmüş. Bu da çok iyi olmuş. Ve artık e, birçok kişi mesela B D V'de doksan def için uğraşıyordu. Özellikle level kasamıyordu. Hani seksen birden sonra B D V'ye giremediği için belki iki ay, e, seksen bir olmak için veya işte, e, eliyle oynuyorsa bu tabii. Bazısı ekstradan geniye alıp hızlı hani, e, kasmaya çalışırken kasamıyordu. Çünkü mecbur B D V'den doksan def için uğraşıyorlardı. Şimdi bunun da kolayı gelmiş. Kaos etkinliği ölüydü biliyorsunuz. Kimse girmiyordu. Bundan da çok bahsetmiştik. Ve kaos için de achievement eklenmiş. üç bin rakip öldürdüğünüz zaman, e, başarımı tamamlamış olacaksınız diyor ve başarımla birlikte doksan def özelliği açılacak diyor. Dolayısıyla bundan sonra kaoslar artık haddinden fazla oyuncu girecektir. Hani bir elli kişi görüyorduk, altmış kişi görüyorduk ama bu saatten sonra tahminim üç yüz beş yüzleri, binleri görebiliriz. E, çünkü ben gireceğim artık, kaçırmamaya çalışacağım kaoslara. Her girdiğimizde ortalama bir zaten elle oynarken, e, böyle kırk kili görüyoruz çok rahat. E, Hani ne olur? üç bin kill çok aşırı bir zamanımızı almaz. Günde iki kere girsen bir ayda, bir buçuk ayda tamamlama durumun var. Alacağın kill'e göre değişir bu. Ama e, bu da güzel bir eklenti ve kaos adına güncelleme olmuş arkadaşlar. Diğeri e, çok fazla beni ilgilendiren bir şey değil. Hani N P C Asset'te satılan I B E X'lerde D C Premium indirimli olarak satın alındığı zaman eşyalar trade edilemez denmiş. Altar dörtte J R etkinliği aktif hale getirildi demiş. E, yine Ceniye'de hedef alma iyileştirmeleri yapılmış. Daha kısa süresi için, ha, yani bir mob öldüğü zaman o düşmeden e, direkt diğerine geçecek anladığım kadarıyla. Akara Altar tarafından alınan artı bir yüzüklerde yaşanan parçalama sorunu düzeltilmiş denmiş. Tekrardan sıfıra düşürme. N P C Asset'te alınan potların No Potion laneti altında kullanılması düzeltilmiştir diyor. Bunu da bilmiyorum ne olduğunu. Yani kullanmadığım için bir şey diyemiyorum ama bunlar güncellenmiş. Ee, yüksek fiyattan fiyatı indirimli gözüktüğü halde normal fiyattan satın alma sorunu Drake Blazing eşyası satın alan oyuncuların fazla ödedikleri miktar mail üzerinden gönderilmiştir denmiş. Bunu da bilgim yoktu. Yaşayanlar bu problemi de öğrenmiş olur diyelim bu videoyla. Güncelleme güzel olmuş. Ben sadece en büyük e, beklentim J R'nin eski haline gelip sürenin kısalmasıydı ki e, bunlar olduğu için artık gerçekten çok bir sıkıntı yaşamayacağız. E, ve kaos etkinliği de değiştirilerek en azından artık kaosun ölü bir etkinlikten ziyade bir e, başarım alabilmek için e, uğraşılacak e, duruma döndürülmesi de güzel olmuş. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Bu güncellemeyi birçok kişi bekliyordu. Ankette de bununla alakalı yine e, bir konu açacağım. E, dönüşlerinizi oradan da yapabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.